Üç.
Are you listening?
Buz gibi. Şimdi şarap bağlarını gezmek için böyle minik bir grupla bizim gibi gelenlerle birlikte yola çıktık. Şuradan tıngır mıngır giriyoruz.
Üzümü var ya, pazarda satamazsın ha, o kadar kötü bir üzüm.
Now, but from the terrace downstairs you can see rooftop of one.
Buradan çıkıyoruz. Üç çeşit şarap denedik. En çok beyaz güzeldi. Sonra kırmızı güzeldi. Bence roz kötüydü. Buraya geldiğiniz zaman bunu böyle kesin şunu alır mısın diyor. Buraya geldiğiniz zaman kesin buraya gelin yüzde yüz. Şöyle demem. Mesela herkes böyle oturup saatlerce şarap keyfi yapmayı sevmeyebilir ama eğer bu tarz zevkleriniz varsa işte o zaman kesin gelin derim. Çünkü bence başlı başına manzara çok keyifli. Hadi gidelim.
Günaydın herkese. Buradaki son günümüz. Size birazcık ev turu yaptıracağım. Bir de bugünün planından bahsedeceğim. Bugün Budva'ya gideceğiz. O tarafa gideceğiz. Ya şunu çıkarsam çok yansıma yapıyor. Çıkınca da hiçbir şey göremiyorum. Neyse. Önemli olan sizin beni görmeniz. Şimdi bak bu ev Tivat'ta. Son anda ben evi tuttum bu arada. Gelmeden üç gün, üç dört gün önce falan. Normalde Kotor tarafında inanılmaz güzel evler var. Yani böyle manzaralı, içi çok modern, yeni yapılmış bir dolu ev var ama önceden tutmanız lazım. Apartmanın giriş katındayız. Şu anda biz asma katta yatıyoruz, tamam mı Melle? Size bir tur yaptıracağım. İlk defa elim tavana değiyor. Uzun hissediyor. Burası yatak başlığımız. Burası hop dışarısı. Normalde bu yastıklar buradaydı. Biri burada, biri buradaydı. Şimdi dedik ki bu tarafa yatan kişi gece dönüp şuralardan düşmesinden korktuk. O yüzden bu şekilde yattık. Sonra şurada bir dolap var arkadaşlar. Ama burada da böyle bir kiriş var yani. Şöyle kullanmak isterseniz. Yatak bu şekilde yerde. Yatak rahat bu arada. Aşağı göstereceğim size. Şuradan tutuna tutuna aşağı ineyim. Dik biraz çünkü merdiven. Burası oturma alanı. Bu koltukta yatak oluyor bu arada. Sonra şöyle bir ayna var. Bunun içinde dolap var. Burası da, dur ışıklarını yakayım şuranın. Burası ban şey mutfağı. Burada e, çamaşır makinesi var ve inanın kullandım yani, çok güzeldi o anlamda. Burada böyle bir raf yapmışlar. Ondan sonra şuraya makyaj malzemelerimizi koyduk. Mutfağımız. Ay şunu yedim, hatırlıyor musunuz? Almıştım. Çıtır çıtır bu arada şeyi. Fındıklı olması güzel de keşke çikolatalısını alsaydım. Ama öyle düşündüğüm kadar iğrenç değildi. Burası da banyosu. Banyo çok temiz bu arada. Şöyle bir banyosu var. <laughs> Banyonun komik kısmını size anlatayım. Şu camı açıyorsun. Buradan dışarısı gözüküyor. O yüzden cam kapalı. Banyo yapıyoruz. Şu bahçe de bizim. Buraya ait bir bahçe.
Şöyle dışarısı. Yorulduk ya. Yarın da böyle gezemezdim ben de Mel. Bugün yeto. Bu, bu kadar yetti.
Biz çok tempolu takılıyoruz.
Evet, sabah kültür gezisi yapıyoruz. Öğlen yüzüyoruz. Akşam yemek yemeye gidiyoruz. Bir tek şeye gitmedik. Ona da hiç halimiz yoktu yorgunluktan o yüzden. Hani böyle bir club, müzik falan eğlenceye gitmedik.
Merve sana ne attım şu anda? Omnia Budva diye bir gece kulübü. Çıkabiliyor musun?
Kim?
Yerine yenge. Hem de günde evet, Sırp ya.
Saçmalama. Gerçekten mi? İyi de o kadın. Aa, şok.
Arkadaşlar şimdi bir yolda yemek yemek için, çünkü çok acıktık. Gideceğimiz yere kadar bekleyemedik. Böyle bir pastry'e geldik. Burada böyle börek, börek var. Bu kafedeki şeylerden almak istiyoruz. Bir tane şundan alacağım. Bir de bunlardan. Biz Pura Vida Beach'e geldik Budva'da. Şansımıza yani şuralar full doluydu. İşte iki tane boş kabana vardı. Bir tanesi şuydu. Bir, pardon bu değil, bu rezervdi. Bu ve şu yandaki boş boştu. Orada biraz daha fazla müzik geliyor diye burayı tuttuk. Şöyle kabanamız var. Sipariş verdik. Şimdi önce bir su içelim, bir bir şeyler içelim. Ondan sonra denize gireceğiz. Denizin güzelliğini size göstermek istiyorum. Şurada insanlar kayaya çıkıyor. Bir orasından böyle atlamalı aklıma kaldı. Belki oraya gidip en son oradan atlarım. Ay arkadaşlar, şu denizin güzelliğini görüp <gasps> buz gibi. <gasps> Aman tanrım. Aman tanrım. Bir, iki, üç.
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
Buraya gelirken hiç çekim yapamadım.
Ben sayayım, sen aklında tut, olur mu?
Çünkü e, İbrahim Tatlıses gibi ışık kaçmasın diye çekim yaptık Mel'le.
Hadi başlıyorum. Diyorum en baştan hızlı hızlı şarkı.
Şimdi bu İspanya, Spain menşeli şarabımı içiyorum.
Bir. Hiç unutma.
Yum. Buradayız. Meyerey. Meyerey.
Bir konuşma yapmak istiyorum. Yine hasta olduğum bir doğum günümdeyim. Bu sefer suçlusu tamamen Merve.
Aa, yalan.
Neyse yine ateşliyim. Ateşli biriyim. Yapabileceğim bir şey yok. Öncelikle Merve'ye çok teşekkür ediyorum bu gezi organize ettiği için. Gerçekten eline, koluna, emeğine sağlık. İyi ki yanımdasınız.
Sen de varsın.
Gerçekten sizleri seviyorum.
Kardashian drama.
Evet.
Biz de seni seviyoruz.
<laughs>
Şimdi şöyle içeri giriyoruz dostlar.
Ay ne kadar gürültülüymüş orası. Bu elbiseyi Zara'dan aldım. Bursa'da üç yüz elli liraydı. İnanamadım yani. Hani X modu bir tane kalmıştı. Bence hani İstanbul'da yoktu zaten, hiç görmedim. Bursa diye kalmıştı bence. Şöyle üstünde şöyle çiçekçikler var. Bu şekilde. Altımda böyle bir terlik. Direkt bu çantam. Makyajım. Vamonos. Vamonos. Kız neşesi. Happy birthday. Happy.
Hmm, bu çok hoş. Çok
Güzel.
Bu arada
otuz yaşına kadar geldin. Bu yaşına kadar öğrenen otuz üç şeyi yaz desek ilk üçünde ne olurdu?
Evet. Mesela direkt aklıma ilk gelen kendine güven. Yani sadece kendine güven. Kendi fikrine.
Sadece kendine güven.
Evet.
Peki.
Kimseye değil, sadece kendine güven. İkincisi sevgini ve kendini doğru ifade et.
Üçüncüsü, birinci kuralı unutma.
Hayır, yaşadığın anları gerçekten farkında olarak yaşa.
Güzel.
Sen de söyle. Sen iki tane söyle, yirmilerindesin daha.
Birincisi, bir şeyi gerçekten istiyorsan asla peşini bırakma. Ay bilmiyorum ben, sen çok şey söyledin şimdi ben söylesem hepsi mantıklı geldi yani, anladın mı?
Yok güzel. Yok senin bir bana sorun ama sen hazırlıksız yakalandın.
Hazırlıksız yakalandım.
Söylediğin şeyler benimki kadar iyi olmazsa doğru olmaz gibi.
Şimdi mesela belki ben düşünsem birinciye bunu koymayacaktım. Tamam, benim doğum günümde ben anlatacağım. Tamam.
Söylenecek söz yok.
<laughs> Kemal Sunal gibi oldu. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bu şekilde <laughs> İzlediniz. Siz biliyorsunuz ne oldu. Bir gezinin daha sonuna geldik. Sabah tabii ki de altı kırk dört.
altı kırk beş yazıyor.
<laughs> Oldu, beni yalancı çıkardı.
Böyle bir geziydi.
Yine e, dünyanın öteki ucundaki havaalanına geldik. Ama acısıyla tatlısıyla bence çok güzel ve verimli bir doğum günüydü. Dün akşam inanılmaz güzeldi. Mel'in doğum gününü çok güzel geçirdik yani. Aracımızdan balata kokuları ala ala yol boyu geldik ama çok şükür o lanet olasıcı arabayı, o lanet olasıcı arabayı
şöyle çantaları getiriyor.
Şöyle geç.
bıraktık artık. Yani birazdan fotoğrafını çekeceğim. Anahtarı şurada bıraktım diye. Çünkü bunda da şey fren şey çıkıyor, uyarısı çıkıyor. E, lanet olsun, nereden buldum şu araç kiralama <laughs> şirketi? Şimdi doğum günü kardeşimi yanıma almak istiyorum. Çok tatlı bir tatildi. İyi ki geldik aşkım, seni seviyorum.